Ay, ay, ay.
Yine mi video?
Ya <laughs> ne alakası var lan? Video çekiyoruz zaten hep. Her gün video çekiyoruz. Hı, yem vereyim oğlum. Niye lan hayvanlara yem vermiyorsunuz?
Verdim abi.
<laughs> Vermiş ama içinde toprak var. Hayvanlar toprak veriyorsun.
Abi ikinci yemle bak.
Tamam onda var da neyse ben bunu boş gördüm. Videoda mısın oğlum harbiden?
Evet.
Evet.
Daha giriş yapmadım abi.
Giriş mi yapayım?
Yap abi.
Bir günde siz yapın oğlum benim yerime giriş.
Kaan yap giriş.
Hadi lan yap.
Evet, çek.
<laughs>
Yap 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 Kaan yapsın bir günde. Bir günde girişi Kaan yapsın abi, hep ben yapıyorum.
Bekle abi.
Hadi.
Videoya bakayım. Nasıl başlıyor?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video hoş geldiniz.
Koyacağım buralara ha.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Hayır, çekilsene başla.
Dur oğlum dur.
Peki. Niye böyle?
Koyacağım bak buralara hadi.
Abi.
Tamam ver Kerem yapsın hadi.
Yok abi.
Abi.
Girişi yapın kardeşim, ben anlamam. Hadi yirmi üç Nisan değil ama. <laughs>
Bekle abi. Ben videoya bir bakayım. Ona göre
Ne videoya bak oğlum. Selamünaleyküm arkadaşlar diyoruz ya. Herkese merhaba arkadaşlar diyordum, eskiden diyordum ben. Bu arada merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Bize de kendi aramızda muhabbet ediyoruz işte. Hadi abi video çekmeyeceğim mi dedi. Ben dedim ki çekeyim, video çekelim yani. İşte hatta bakalım dedik, yumurtalara bakalım. Beş tavukluğunu sağlayacaktım.
tavuklar dışarıda.
Tavuklar dışarıda sal gitsin, boş ver. Hadi. Bir daha, bir daha sal.
Alışacak zaten abi onlar.
Aynen, aynen.
Durun.
Neyse. Hindileri saldım dışarıya abi. Hindiler dedim biraz ot yesin. Güzelce onlara bugün bayağı bir soğan. Hala elim soğan kokuyor. Çok fazla. Abi poşetler nereden giriyor bunun içine ya?
Bilmiyorum ki abi.
Ha? Her tarafta kapalı.
Baban geliyor mu?
Yok onunla alakası yok da. Kapıyı açık kalsın. Şu poşetleri ben bir alayım. Ah. Ulan.
İki tane at abi dışarı.
Yok yok kendileri çıksın abi. Ben hiç ellemeyeceğim. Kendileri çıkarsa çıksınlar.
Şimdi de abi kocaman olmuş.
Hindimiz maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar. Bugün biraz böyle yorgunum ya, değil mi?
Evet abi halsiz.
E, enerjik değilim değil mi?
Evet abi.
Dünkü video güzeldi ama.
Evet.
Dün çok dayak yedik. Gerçekten dün güzel dayak yedik. Aa bak yine yumurtlamış.
Yumurta. Yerde.
Vallahi yine beyazlar yumurtlamış. Ee, sarılar herhalde kasaya yumurtluyor. Beyazlar da yere yumurtluyor. Aa jilet Kamil'de de yumurta var. Aynen.
O da yerde.
Bir tane daha o da yerde. Aynen o da kasaya, kasası yok zaten burada. Neyse bunlar kalsın. Şimdi burada var, burada var. Burada da var. Ya ama tavuklara bak, güvercinlere bakacağım ya bugün.
Bakalım bak.
Beşler çıksın dışarıya geçsinler reis.
Şimdi girelim bakalım. Haydi bakalım, bismillah.
Çok pis koktu burası ya.
Hı?
Çok pis koktu.
Değil mi?
Evet.
Olabilir. Bugün kümesi kontrol ediyoruz, tamam mı? Kümesi kontrol etme videosu yapıyoruz. Oo maşallah, gördüm yumurtaları. iki, dört, beş, beş, altı oturuyor.
Hadi oturuyor abi.
Neyse iyi, güzel. Şimdi neler yapabiliriz, tamam mı? Kümes buraya şimdi üstüne branda çektik.
Dört tane öbür kümesi var abi.
Ee, şu yan tarafları tel yapalım. Çok kokmuş. Değil mi?
Ama abi kış geldi ya bir de.
Kış geldi ama e, şu anlık tam böyle kış gelmedi. Hani tam o kar gelsin. Ondan sonra tekrardan brandayla ya da değişik bir şeyle kapatırız yanları. Şu an ama gerçekten biraz havasız kalmış yani. Şu an biz kümesteki şeyleri tartışıyoruz arkadaşlar. Böyle bir video çekelim sizlere de. Hani bugün de böyle olsun. Hani kendi fikirlerimizi yansıtıyoruz şu anda. Yani biraz havasız kalmış gibi geldi bana da.
Olmadı abi şu tarafı açalım ya.
Tamam, burayı açarız kanka da.
Alttaki tahtalara dokunmayalım.
Alttaki tatlılığı aslında sadece şunu açsak var ya. Şunu açsak
Bir aynen.
Abi bunlar da bağlı ama.
sadece biraz daha hava vurur. He?
Bunlar bağlı oğlum ya.
Bunlar ona bağlı mı? Tamam, buraya kadar yaparız. Fark etmez. Bence öyle yapalım.
Şunları aç abi sadece. Şunları.
Onlardan o kadar etki etmez. Biz sadece bunu açalım. Biz sadece bunu açalım. Ondan sonra havasız kalmış biraz. Evet, doğru diyorsunuz. Yani neyse, gel bakalım. Gel abi. Orayı açarız. Şimdi bir de ee, ne var?
Kuşlar var.
Ha, kuşlar tamam, kuşlarda sıkıntı yok.
Kasada oturuyor abi.
Kasada oturuyor, vuk vuk
Fatih'te.
Erkek oturuyor ama.
çekiyor, tamam mı? Erkek oturuyor, vuk vuk çekiyor da. Şimdi bunun paçalarını keseceğiz. Makası getirsene bana. Makas bilgisayar şeyin orada. Makası getir, bunu keselim. Kuşların gerçekten güzelliği on numara. Ee, çok güzel güvercinler. Ha, sen gir içeri baba. Şimdi bunların paçalarını bir keselim abi de. Hani rahat etsin hayvanlar. Paçaları biraz şey...
Penguen gibi yürüyorlar.
Aynen, biraz fazla paçası var. Kanatları kesmeyeceğiz ama aşağıdan yukarı uçsunlar yani. Hani kanadına dokunmayacağız.
Hmm.
Sadece ayaklarını biraz paçalarını keseceğiz. Yumurtlarken ya da yuva kurarken bozulmasın diye. Sadece paçalarını keseceğiz arkadaşlar. Şimdi makasımız gelsin hemen.
Buraya salmalık yapsak olmaz mı abi?
Buraya mı?
Evet.
Buraya zaten nereye salmalık yapacağım buraya?
Hayır abi. Şuraya kadar falan.
Ama yok, yerimiz çok daralıyor ya.
Şöyle.
Yerimiz çok fazla daralıyor ya.
Ya.
O yüzden biraz sıkıntı.
Alıştıktan sonra
Şey yapalım abi o
Kapıyı
şey yaparız abi.
zaman.
kapat.
Ahmet abi.
Heh.
Bu tarafa.
Bir dakika bakalım. Evet. Şimdi Jax. Dur. Jax maşallah, paçalara baksana ya. Ulan kim kıyar bu paçaları kesmeye, değil mi?
Ver abi ben tutayım sana.
Yok yok, ben şey derim ya böyle. Buradan da fazla köküne gelmeden, tamam, mesela burada mı? Bakıyoruz, beyazlık neyse oradan kesiyoruz. Bak şurada görüyor musun?
Yapacak bir şey yok. Güzelliği biraz Aşık Veysel'in dediği gibi. Güzelliğin on para etmez bendeki bu sevda olma, olmadıkça öyle değil mi? Öyle miydi? Gençler.
Yo.
Hiç Aşık Veysel dinlemiyor musunuz oğlum? Ne? Uzunca bir yoldayım. Yürüyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece. Ha? Hiç mi dinlemediniz lan?
Dinledik de abi.
Abi öğretmenler gibi oldu.
Ben mi?
Evet, soru soruyorlar, kimse cevap vermiyor.
Evet doğru. Biz de bir öğretmeniz yani bir, bir nevi burada değil mi? Şimdi şöyle bir şöyle bir güzelliğini tekrardan bakacağız. Evet. Yeterli değil mi? Bence yeterli.
Yeterli.
Şu arka ayaklarını da mı keselim mi ya?
Sağ ayağında çok var abi.
Evet, sağ ayağında çok fazla var. Neyse. Erkeği de alalım. Gel oğlum. Maşallah. Erkeğimiz çok güzel.
Onu zaten kesin.
Erkeğin rengi çok güzel yani. Şöyle tutalım. Heh. Güvercin de bu arada şöyle tutulur bak. Görüyor musun? İki, şu iki ayağını şöyle tuttuk mesela.
Evet abi.
Hiçbir şekilde hiçbir yere kaçamaz yani. Ha, üstten de sonra şu kanatları da şöyle tutarsın ya. Güvercin tutma da böyledir. Uzun zaman oldu güvercin besleyemiyoruz. Şöyle hemen keselim.
Abi yorumlarda şey demiş. Erkek orijinal, dişi kırmaymış, şöyle bir şey.
Tavuk mu lan bu? <laughs> Ya gerçi tabi bunlarda da orijinal şey var ama yok, orijinal dişi de orijinal. Erkek de orijinal, dişi de orijinal.
Ben de güvercinciyim demişti yorumlarda.
Doğrudur yani, bizim kardeşlerimiz genelde zaten bizi izleyenlerin hepsi ya güvercinci ya tavukçu. Biliyor musun? O yüzden hindici yok ya, kimse hindi beslemiyor ya.
Hindici yok herhalde.
Sadece bir biziz yani hindi besleyen. Dur dur oğlum, dur bir dakika. Sadece hindi besleyen biziz abi. Hindiden köşeye döneceğiz. Şimdi o makarayı yapmayayım. Değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle biraz daha keselim. Ağzına göre. Seni de koyuyorum. Şu an rahat. Bence çok rahat. Şu az önce böyle dönemezdi ha. Adamsın. Adamsın. Burayı tekrardan temizleyelim, tamam mı? Ondan sonracığıma. Mesela biz bir şey yaparken böyle konuşuyoruz yani. Mesela diyorum ki Kerem burayı böyle yapalım. Sonra şurayı halledelim. Burayı yapalım.
Ya birazdan çok konuşursan söyleyeceğim sana.
Ondan sonra yapıyoruz yani. Ha?
Birazdan çok
Ve evet evet ben de bir şey düşündüm.
Ne?
Burayı nasıl yapacağız? Salmalı şu tarafa yana.
Salmalı şu camda.
Ha, camdan dışarı salmalık mı? Ha,
Şuradan, evet abi.
Aynen.
olabilir aslında.
Camdan çıkıp girerler içeri.
Aynen.
Olabilir. Güzel fikir. Aferin lan. Hadi bakalım. Ona bir bakalım dışarıda. Şimdi yani aslında şu civcivlere de salmalık yapmak lazım ama ne bileyim.
Doğru diyorsunuz ya.
Evet abi tam şuradan şöyle.
Salmalı evet. Şuraya bir tane beş on, bir beş on oraya.
Şuraya kadar gelse yeter.
Aynen. Şu kadar olsa yeterli ya. Şöyle bir şey.
Full tel abi.
Ola ama tel yok. Olabilir. Bakarız, ona da bakarız. Beş tavuklar çıkmadı mı?
Telimiz kalmadı mı?
Aa, çıkmışlar.
Aa çıktı.
Telimiz kalmadı ya. Biraz biraz tel var da şurada. O da şuraya anca parçalarla oraya yeter. Tamam mı? Ondan sonra aa, nasıl yapabiliriz? Şunun mesela habeşleri verdikten sonra şu ortadaki teli de alacağız ya.
Aynen. Aynen abi.
Aa, gene gittiler, içeriye girdiler. Ama tavuklar vurmasın da.
Vurmuyor abi şu an.
Ha, vurmasınlar.
Tavşan da orada yatıyor abi.
Aa. Aa, beş tavuk tavuğu sanki kovaladı lan. Allah.
Şu horoz vuruyor sanki onları ya.
Bu mu? Yok be. Olmaz. Lohmanlara da horoz atacağız dedik ya, işte o horozdu bak ha. Şu horoz var ya. Dışarı çıkıyorlar. Bırakalım o zaman böyle bunlar takılsın dışarıda arkadaşlar. Biz de gidelim. Bu arada çok fazla araba geçiyor. Biraz ben şikayetçi olayım ya. Ses nasıl bilmiyorum valla. Gel bakalım şimdi bak. Evet, limonumuz büyüyor. Limon herhalde yani. Limon olması lazım. Dikenli. Şeyleri, dallar dikenli. Çok fazla şey yapmış. Bak gel buraya. Mesela ilaç falan kullandık ya. Maşallah demeye esirgemeyin. Çok fazla limonumuz var.
Sulayalım abi bunları.
Ya dün, dün verdik değil mi su biz? Dün verdik. Şuraya hortum yetmedi. Onlara vereceğiz de. Belimiz ağrıyor abi. O, onu kaldır, bunu indir. Neyse bu video da böyle biraz değişik olsun değil mi?
Evet abi.
Aynen. Reis. Ondan sonra Kaan kümesi temizledik. Oraya koyduk. Atmamışsın, dökmüşsün. Bugün şikayetçiyim ben sizden. <laughs> Neyse bunu kaldıracağız. Buradaki kümesi de ayarlayacağız da. Şu an tuğlamız eksik. Tuğla aldıktan sonra buraya da yaparız değil mi reis?
Şurada bir tane tel var abi.
Ondan sonra ha oteli evet.
Doğru, orada tel var.
Bir dakika.
Ama ufak abi. Bir tane daha var burada.
Ha, bak. Bir bakayım ya. Yeter mi oğlum buraya? Aa, buraya kadar. Yeter be. Zaten branda geliyor üstüne. Böyle koyalım bunu biz, açalım. Sen matkabı getir abi.
Yok abi, yan tarafından şu taraftan boşluk kalıyor ondan abi.
O oraya var var birkaç parça daha var. Al. Habire düşünüyorum ya. Vallahi ne yapsam diye, ne etsem diye habire düşünüyorum arkadaşlar da. İncir yedim oğlum, niye demiyorsun? İncirler çok güzel olmuş. Ee, bugün de toplarız hep beraber inşallah. İncirleri, mor, mor incir var. Ondan sonra beyaz incir var. Çok güzel reçeli falan yapıyorlar. Bizim burada yapan yok. Bizim burada derken yani bizde yapan yok. Yapmıyorlar genelde. Oğlum ne çekiyorsun lan beni? Beni ne çekiyorsun ya? Beni ne çekiyorsun ya sen? Şşş, bana bak, bana bak. Joe. Erkek oldu mu lan? Burnunda sümük var oğlum ya. Tertemiz yapsanıza, bir de yanınızda manitanız var. Kardeş, böyle şey mi olur ya?
Bir kere öptüm işte oğlum, ne olmuş yani? Ne olmuş bir kere öptüysem? He? Bir kere öptüysem ne olmuş yani? Ha sen de beni öp. Buradan da. Aferin, aferin. Arada böyle yapıyoruz. <clears throat> E, tavukları seviyoruz. Konuşmaya çalışıyorum, onlar benimle konuşmuyor. Ağzı var, dili yok. Ne güzel işte. Değil mi? Kimisine kulağı da var, ağzı da var. Anlatıyorsun, anlatıyorsun, anlamıyor. Boş boş muhabbet yapıyor, konuşuyor. Sabaha kadar, akşama kadar. Boş boş konuşuyor. En azından ben buna konuşuyorum, bu beni dinliyor. Kulağı var, ağzı var ama dili yok. <laughs> Değil mi? Belki anlıyordur yani. Gel gel diyorum, geliyorlar. Yeter yani arkadaşlar bize, değil mi? Değil mi? Ama manitadan uzak kaldım abi, git hadi. Ah. Ah, abi bizi diyor. Seviyoruz sonra.
Aha geldi abi koşarak.
<laughs> Kız arkadaşı da geldi onun. Kız arkadaşı geldi. Ne lan bizi mi dövecek? Ha artist. Artist. Gel buraya. Gel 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 sen. O da çok da tatlı aslında. Yakındır onun yumurtlaması ama. Bakalım neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayalım. İşimiz var biraz. Dediğimiz gibi her gün iş yapıyoruz. Yani. Her Allah'ın günü bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Orayı yani böyle kontrol ediyoruz. Sabah akşam kümesteyiz ya. Bakıyoruz ha burası pisse burasını temizleyelim. Ha buradan damlıyorsa, yağmur damlıyorsa burasını yapalım. O yüzden işimiz hiç bitmiyor abi. Niye iş bitmiyor oğlum bizim işimiz ha? Hep parça parça yapıyoruz ya, o yüzden bence. Ha? Nasıl yapıyoruz? Hep parça parça yapıyoruz bence. O yüzden bitmiyor. Kameranın tam da lensine konuşmak çok ayrı bir şey yani. Ver bakalım bir de sen konuş. Dur dur. Gel lan gel, şerefsiz nereye kaçıyor?
Ne konuşalım abi?
Kaan tam lense bakarak konuş.
Bakıyorum abi.
Konuş.
Abi suratımı çekiyorsun.
Olsun ya. <laughs> Tamam konuş bakayım.
Tam suratımı çekiyorsun. Konuşuyor abi, ne konuşayım söyle de konuşalım.
Ne bileyim oğlum, konuş işte, atacağız çekeceğiz.
Atacağız, çekeceğiz.
<laughs>
Ver abi.
Tamam durdu. Tamam neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ha ezan da okundu. Tam üstüne geldik. Aleykümselam. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.